Tekrar herkese merhabalar. Şimdiki dersimizin konusu dalak histolojisi. Dalak organı fetal dönemde hematopoietik bir organdır. Görüldüğü gibi enfoid lenfoid organlarımızdandır. Sol taraflı mideye yakın pankreasın ucunda yerleşik bir organdır. T ve B hücre proliferasyonu gerçekleştirir. Yani T ve B hücreler prolifere olurlar. Burada yaşlı eritrositlerin yıkımı ve filtrasyonu gerçekleştirilir. Bazı hayvanlarda eritrosit deposu olarak görev yaptığı da söylenir. İnsanlarda değil tabii. Dalağın genel histolojik yapısı şöyledir. Dıştan elastik lifler ve düz kas hücreleri içere koyu, kalın bir kapsül, yoğun bir kapsül. Kapsülden içeri giren septalar, trabekülerler, görüldüğü gibi trabekül parçaları görülebilir. Bunlar kapsülün organa girintisidir. Ve dalakta görüldüğü gibi içte ve dışta farklı bir renklenme görülmüyor, belirgin bir. Yani korteks ve medulla ayrımı yoktur. Burada beyaz pulpa ve kırmızı pulpa ayrımı yapılır. Bunların stroması, bu organın stroması retiküler liflerden oluşmaktadır. Dalak pulpaları beyaz pulpa ve kırmızı pulpa olarak ikiye ayrılır dedik. Beyaz pulpa görüldüğü gibi koyu mavi renkli görünen dalak foliküllerini içeren kısımdır. Bu dalak folikülleri neler vardır? Şöyle sentral arteriyol ve şöyle koyu olan kısmına korona ve ortadaki açık kısmına germinal merkez ismi verilir. Koronada görüldüğü gibi bu pulse dediğimiz sentral arteriyolun kılıfı vardır. Periarteriolar lenfatik kılıfı vardır. Adventisyası gevşek bir adventisyası vardır. T hücrelerden oluşan. Buna periarteriolar lenfoid shield veya kılıf olarak isimlendirilir. Pulse'la kısaltılır. Antijen sunucu hücreler, B hücreleri bulunur. Kırmızı pulpa, bunların haricindeki geri kalan zemin kırmızı pulpa olarak görev yapar. Yani folikülleri çevreler. Burada dalak sinüzoidleri, dalak kordonları dediğimiz Billroth kordonları, makrofajlar, B hücreler, T hücreler yani B ve T lenfositler ve plazma hücreleri bulunur.
Dalağın damarsal yapısı şöyledir. Kan splenik arter ile organa gelir ve splenik ven ile boşalır. Yoluna devam eder. Splenik arter, trabeküler arter veya trabeküler içerisinde seyrederken trabeküler arter ismini alır. Trabeküler arterler yaklaşık 0,2 milimetre çapın altına düştüklerinde trabekülalardan ayrılırlar ve organ içerine girerler. Pals içerisinde, yani periarteriolar lenfatik kılıf içerisinde seyrederler ve artık burada sentral arter adını alırlar. Sentral arterin tunica adventitiası gevşektir. Yani lenfositler, T lenfositlerden oluşan bir kılıftır büyük çoğunlukla. Ve pals ismini alır. Yani periarteriyel lenfatik kılıf olarak isimlendirilir. Yani pals olarak kısaltılır. Kılıfı kaybeder, dallanır ve kırmızı pulpaya geçer. Görüldüğü gibi periarteriyel lenfatik kılıf şu kısım koyu olarak görünen yoğun T lenfositlerden oluşan çevrede marjinal zonu görüyoruz. Burada da daha çok B lenfositler dikkati çeker. Sentral arter kırmızı pulpaya girdiğinde penisiler arter olarak yoluna devam eder. Şöyle görüldüğü gibi. Penisiler arter 3 bölgeye ayrılır. Şurada hemen penisiler arterin pulpa arteriyolu, kılıflı arteriyol veya diğer bir isim Schweigger-Siedel kılıfı, Schweigger-Siedel kılıfı veya makrofaj kılıfı ile çevrelenmiş kalın bölgesi olan kılıflı arteriyol, sonra terminal arteriyel kapiller. Şöyle terminal arteriyel kapiller olarak devam eder. Penisiler arter. Evet, splenik arter trabeküler artere dönüştü. Sentral arteriyel olarak görüldüğü gibi yoluna devam etti. Şöyle geldi. Hemen penisiler arter dönüştü. Bu pulpa arteriyolu, kılıflı arteriyol ve terminal arteriyol kapillere dönüştü ve dalak sinüzoidlerine boşaldı ve en sonda splenik ven olarak yoluna devam eder.
Görüldüğü gibi şurada bir hemen sentral arterin girdiği dalak beyaz pulpası olan folikül, lenf folikülü. Ve lenf folikülünün görüldüğü gibi germinal merkezi ve etrafta koyu olarak görünen korona tabakası özellikle B hücreleri yoğunlukta bulunur. Buradan hemen sentral arteriyol geçiyor. Etrafında yoğun olarak görünen periarteriyel kılıf, T hücreleri yoğunlukta bir kılıf dikkati çekmekte. Bu sentral arteriyoldan folikül çevresine yayılan radyal ışınsal dallar göndermekte ve bunlar beyaz pulpa ile şuradaki kırmızı pulpanın geçişinde marjinal sinüslarla bu sınıra boşalmakta ve ikisi arasındaki şu sinüse arkadaşlar veya marjinal zon veya marjinal sinüs ismi verilmektedir. Marjinal zon sinüsleri. Beyaz pulpa ile kırmızı pulpa arasındaki bu hemen o sınırda bulunan zon sinüs, marjinal sinüs olarak isimlendirilir. Devam edelim. Evet, dalağın damarlanması başka bir hem şematik hem histolojik şekiller var. Trabekül içerisinde seyrediyor. Bakın splenik arter, trabeküler arter ismini aldı artık. Geldi. Sentral arteriye de dönüştü. Arteriola. Buradan ışınsal dallar verdi marjinal sinüsler kısımlarına. Şöyle yoluna devam etti. Sentral arter şurada penisiler artere dönüştü. Penisiler arterler görüldüğü gibi şu makrofaj kılıflı arteriyol. Ondan sonra evet şurada makrofajlar bu kapiller etrafında, makrofaj kılıflı kapiller etrafında yoğun bir şekilde görülmekte. Burada devam ediyor dalak sinüzoidleri. Dalak sinüzoidlerinin hemen çevresinde dalak kordonları görülmekte. Bunlara Billroth kordonları ismi veriliyor. Bakın şurada eritrositler süzülüyor ve çevredeki lenfositler, plazma hücreleri, belki makrofajlar tarafından da çevrelenmişler. Bir dalak sinüzoidinin şekli görülüyor şurada. Histolojik kesit görüntüde. Dalak kordonları histolojik görüntüde şu şekilde görülüyor. Devam edelim. Daha sonraki slaytlarda daha detaylı görebiliyoruz bunları. Görüldüğü gibi trabeküler arter hemen yaklaşık işte 0.2 milim çapının altına düştüğü zaman trabeküllerden ayrılıyor ve Lenf folikülü içerisinde seyrediyor. Burada seyrederken sentral arter, yani beyaz pulpada seyrederken sentral arteriyol ismini alıyor. Şurada ışınsal radyal dallar vermiş, marjinal sinüslerle birleşmiş ve kandan antijenik yapılar kan yoluyla geliyor dalaktan. Yani lenfatik bir kapillerlerde değil, bu kan damarı yoluyla geliyor. Yani antijenler kan yoluyla beyaz pulpaya giriyorlar dolayısıyla ve korona bölgesindeki antijen sunucu hücreler, PALS'taki T hücreleri B hücreleriyle etkileşiyorlar. B hücreleri çoğalıyor, plazma hücrelerine farklanıyor ve immünglobulinler üretiliyor. Dolayısıyla bir immünolojik reaksiyon böylelikle gerçekleşmiş oluyor. Böyle kan içerisinde bulunan antijenler şematize edilmiş. Bu antijenler antijen sunucu belki makrofaj tarafından lenfositlere, T lenfositlerine, T helper'lere sunulmuş. T helper'lar belki sitotoksik T hücreleri de olabilir. Bunlar da B hücreleri etkileşime girmişler. B hücreleri bölgeye gelmiş ve bir kısmı plazma hücrelerine dönüşerek ve burada immünglobulinler üretmişler. Görüldüğü gibi bu şekilde immün mekanizma gerçekleşmiş. Şurada da histolojik düzeyde bu olayı gerçekleştiren bir hem histolojik şekil hem de üzerinde şematik şekilde bu olay daha detaylı bir şekilde anlatılmaya çalışılmış. Giriş dersimizde bu mekanizmayı detaylı bir şekilde anlatmıştık. Devam ediyorum. Kırmızı pulpada özellikle dalak kordonları ve sinüzoidler dikkati çekmektedir. Retiküler fibriller görüldüğü gibi şöyle retiküler hücreler tarafından salınan şöyle siyah renkli görünen retiküler fibriller uzun eksenine, bu dalak kordonlarının uzun eksenine dikey yerleşimdedirler. Görüldüğü gibi sinüzoid endotelleri şurada çubuk biçimli uzunca hücrelerdir. Bu hücrelerin uzun eksenlerine dikey olacak şekilde dayanıklılığı daha çok artırır bu yerleşim düzeni. Dikey olarak yerleşmiş retiküler siyah siyah lifler görülmekte. Yine burada sinüzoidlerin bazal laminaları da bulunabilir tabii ki. Parçalı da olsa. Evet, bir geri gelmek istiyorum. Evet, tamam, devam ediyorum. Makrofaj kılıflı kapillerleri göstermiş. Şurada etraflarında makrofajlar yoğun olarak bulunur. Şurada makrofaj kılıfın ana görevi yaşlanmış, yıpranmış hücreler ile parçacıkların esas olarak uzaklaştırılmasıdır arkadaşlar. Bakın penisiler arter geldi veya arteriyol geldi. Makrofaj kılıflı arteriyol şöyle devam etti. Billroth kordonları, dalak kordonları ve Dalak sinüzoidlerinin etrafında aktı ve etrafta bunlar Billroth kordonları var. Görüldüğü gibi makrofajlar, lenfositler, plazma hücreleri burada bulunabilir. Yoluna devam ediyor, gidiyor. Görüldüğü gibi tekrardan dalak sinüzoidleri histolojik kesitlerde görünüyor şöyle. Bunlar biraz daha enine geçmiş kesit görüntüler. Şurada dalak kordonu görülmekte, Billroth kordonları. Dalak sinüzoidleri, sinüzoid endotelleri şunlar muhtemeller. Sinüzoidin boşluğu ve çevrede bulunan Billroth dalak kordonundaki makrofajlar, görüldüğü gibi makrofajlar görülüyor, plazma hücreleri, bazal lamina görülüyor ve sütunsu endotel hücreler uzunlamasına endotel hücreler görünüyor sinüzoidlerin ve bu arasındaki yarıklardan, boşluklardan kan hücreleri süzülür. Retiküler lifler görüldüğü gibi eksene dik olarak yerleşmiştir. Yani dalak sinüzoidlerinin ana görevi tekrar edecek olursak kanın süzülmesidir diyoruz. Konuyla ilgili olarak bir orak hücre anemisinden bahsetmek gerekirse, orak hücre anemilerde hemoglobin A normal hemoglobin, hemoglobin S ile yer değiştirir. Ve homozigotların hemoglobinleri anormal, eritrositleri ise görüldüğü gibi şöyle bir hilal şeklinde, orak şeklindedir. Heterozigotlarda hemoglobin A, hemoglobin S karışımı olduğundan anemi ancak düşük oksijenin olduğu yerlerde daha çok kendini gösterir. Ancak homozigotlarda orak şeklinde eritrositler daha fazla olup sıkıntılı bir durum burada genellikle anemi olayı sıkıntılıdır. Ve dalakta bu hücreler, bu şekildeki şekli şemali bozulmuş hücreler yabancı olarak algılanırlar. Zaten hemoglobinleri yeterince yoktur. Bir de dalak da bunları devamlı olarak fagosite etmek için uğraşır, çalışır. Dolayısıyla dalak şişer ve daha fazla bir anemik durum ortaya çıkar. Bu eritrositlerin şeklinin, şekli halinin değişmiş olması nedeniyle. Evet arkadaşlar, dalak konumuzdaki dalak histolojisi de bunlardan ibaretti. Şöyle devam edelim. Tekrardan bakalım göstermediğim yerler var mı? Onlara bakıyorum. Evet, buraları anlattık. Anlattım buraları. Yine foliküllerin germinal merkezi görülüyor. Burayı anlatmıştım. B hücreleri görüldüğü gibi korona. Burada manto yerine daha çok korona terimini kullanıyoruz. Marjinal sinusun olduğu yerleri gösteriyor. Tamam, buraları anlattım. Evet, anlattık. Tekrar.
Dalakta arkadaşlar şundan da bahsedeyim istedim size. Şöyle bir damarlar aracılığıyla, damar yapıları aracılığıyla gerçekleşen kapalı, şöyle görüldüğü gibi dolaşımın yanında bir de açık dolaşım vardır. Şöyle damarlar yüzeyden akarak giderler. Damar yapıları da değil, böyle zemine değerek böyle akarlar. Burada da açık dolaşım, yani kırmızı pulpada hem kapalı dolaşım hem de açık dolaşım olayı görülür. Bunu söylemek istedim. Bugünkü dersimizin konusu da bundan ibaretti. Daha sonraki günkü dersimizde timus histolojisini anlatacağız. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.